Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda sizlere Kick'te canlı yayın izleyici botu nasıl kullanılır, canlı yayınlarınıza nasıl izleyici atabilirsiniz onu göstereceğim. Çok ucuz fiyatlara bunu yapabiliyorsunuz. Öncelikle arkadaşlar herhangi bir tarayıcıyı açın. Açtıktan sonra URL'ye smmturkiye.com.tr yazın ve giriş yapın. Giriş yaptığınızda böyle bir sayfayla karşılaşıyorsunuz. Bu sayfayla karşılaştıktan sonra buradan kayıt ol butonuna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra burada gerekli bilgileri yazıp üye oluyorsunuz. Bizim kendi üyeliğimiz olduğu için biz şimdi kayıt olmuyoruz. Kayıt olduktan sonra giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptığınızda ise bu şekilde bir sayfayla karşılaşıyorsunuz arkadaşlar. Burada bakiyeniz hem şurada hem burada toplam sipariş, bakiyeniz vesaire. Şimdi arkadaşlar buradan yapmanız gereken ister telefon ister bilgisayar fark etmiyor. Aynı zaten. Kategorilere tıklıyorsunuz. Instagram, TikTok, YouTube, Twitch, Kick, Facebook, Spotify, Twitter, Discord hepsi var. Bizim işimiz ama burada Kick. Şimdi Kick canlı yayın izleyicisi var 5 dakika. Bakın fiyatlar görüyorsunuz. 60 dakika 33 lira. 60 dakika 33 lira. Ne yapıyor? Buraya 10 yazsak, 10 izleyici alsak 60 dakikalık 33 kuruş yapıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Sonra burada 5 dakikalık var başka. Bu bakımda ama şu an belki siz girdiğinizde bakımda olmayabilir. Bunda 60 dakikası 59 lira. Bir de bu var. 10 dakikada geliyormuş bu. 60 dakikası 79 lira. Yani 79 kuruş. Yani hangisi açıksa, hangisi bakımda değilse onu kullanabilirsiniz. Bunu kullanabilirsiniz mesela 60 dakikası 33 kuruş yapıyor 10 izleyici. 100 izleyicisi 3 lira yapıyor. 100 izleyici atmak 3 lira. Çok ucuz. Burada geliyorsunuz. Sonra profilinizi buraya yazıyorsunuz. Yapıştırıyorsunuz. İstediğiniz miktarı giriyorsunuz. Sipariş ver diyorsunuz. Sipariş verdikten sonra siparişlerim kısmına girerek buradan siparişlerinize bakabilirsiniz. Bakın önceki siparişler hep tamamlanmış. Buradan siparişlerinizi kontrol edebilirsiniz. Bir sorun olursa destek talebi açabilirsiniz arkadaşlar. Merak ettiğiniz şeyler olursa buradan Telegram'a da bakabilirsiniz. Telegram'a girip yeni eklenen servislere de bakabilirsiniz. Başka tabii hem bir de bunu yapmak için bakiye yüklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Buradan kredi kartınızla buradan bakiye yüklediğinizde otomatik onaylanır. Direkt gelir bakiye. Ama derseniz ki ben havale EFT yaparak ödeme yapmak istiyorum. Bu da en kısa süre içerisinde onaylanır. Bu geliyorsunuz buraya IBAN'a, isim soy isme yatırıyorsunuz parayı. Diyorsunuz ki ben şu kadar yatırdım. Benim ismim soy ismim şu. Sonra ödeme bildirimi yapıyorsunuz ve en kısa süre içerisinde onaylanıyor. Bu arada bakiye bonuslarımız da var. 250 lira üstüne %3, 1000 lira üstüne %5. Bunu da unutmayın. Herhangi bir şey merak ederseniz sormayı çekinmeyin arkadaşlar. Bu şekilde sizler de Kick canlı yayın izleyicisi alabilirsiniz.